Diğer soruyu Melis sormuş. Hocam, sizin yönteminize göre stoksuz kalma durumu olma ihtimaline karşı önlem nasıl alınır demiş. Şimdi Amazon'da stoksuz kalmak rezalet, berbat, ah bittim, öldüm, ne yapacağım gibi bir durum yok. Amazon'da bir balayı periyodu vardır, tamam mı? 90 gün boyunca Amazon ürününüzün farklı farklı keywordlerde üst plana çıkarır. Reklam açmasanız dahi bazen sipariş geldiği olur. Organik sipariş geldiği olur. Çünkü Amazon arkadan sürekli bir sirkülasyon, sürekli bir ürün sirkülasyonu almalı ki bu devamlılığı sağlayabilsin. Marketplace olarak, bir Amazon.com şirketi olarak devamlılığını sağlayabilsin. O yüzden yeni gelen ürünlere Amazon her zaman öncelik tanır ve Amazon da şunu biliyor. Yani yeni girmiş de bir ürün illa hiç stock out kalmadan yoluna devam edecek diye bir kural yok. Stock out kalabilir. Sadece önemli nokta şu. PPC'ler iyice çalışmaya başladıktan sonra, aktif olduktan sonra stock out kalmamak lazım. Yani balayı periyodunu geçirdikten sonra 60-90 günden sonra artık stock out kalmıyor olmanız lazım. Amazon'un sizden beklentisi bu. Ama ilk 60 gün, ilk 90 gün illa stock out, stok dışı kalmayayım diye uğraşmanıza gerek yok. Tabii ki stock out kalmazsanız daha iyi ama bizim yaptığımız iş modeline biraz da az stokta başlayacağımız için, bilmediğimiz için ne olur ne olmaz diye stok dışı kaldığımız vakitler oluyor. Genelde tavsiyem şu oluyor. İlk başta gemiden ziyade uçakla gönderilebilecek ürünler üzerine devam etmeye çalışıyoruz ve aylar gereken özelleştirmeye girmemeye çalışıyoruz. Bu özelleştirmeyi ana fotoğrafta CTR'ı arttırmayla kapatmaya çalışıyoruz oradaki gap'i aslında. Bu şu demek değil, özelleştirebilen ürünlere girmeyin falan demek değil. Yanlış anlamanızı istemiyorum. Sadece buradaki temel nokta, stok dışı kalmamak istiyorsanız biraz daha stoğu hızlı bir şekilde alabiliyor olmanız lazım arkadan. Ona göre ürünlere girmek gerekebiliyor. İlk etapta bu. İkincisi, arkada cash flow'un, nakit akışını sağlayabilecek paranızın olması gerekiyor. Ürün tuttuktan sonra Amazon ise ilk başta yeni ürün girdiğinizde parayı yatırması 40 günü bulacak. 40 günü bulduğu için arkadan ürün tuttuğu an 2 tane, 3 tane, 4 tane sattığı an ben arkadan stoğu çekiyor olmam lazım. Ve şunu söyleyeyim size. Bizim yaptığımız şey momentumu yavaş yavaş arttırmak. Şimdi ben 20 dolarlık reklam kampanyası açtım. 2 tane manuel hedeflemeli, bir tane otomatik olarak reklam kampanyası, 3 tane reklam kampanyası aktif ettim diyelim, tamam mı? Bunları aktif ettikten sonra 20-20-20 dolar, 60 dolarlık günlük bütçe belirledim. Bunları 4 gün test edeceğim. Olmazsa olmayacak dedim ve tutturdum. Sipariş aldım 2 tane keyword'ümden. Buradaki sipariş alır almaz buradaki spendimi, yani günlük harcadığım miktarı bir anda 100 dolar 150 dolara çıkarmayacağım. 20 dolarsa 22 dolar yapacağım. 22 dolarsa 25 dolar yapacağım ki momentum yavaş yavaş artsın. Arkadan ben stoğumu devam ettirebileyim. Stoğumu geçirebileyim. Bir de son çeyrekte Amazon çok yavaş sayıyor stokları. Yani son çeyrekte stoksuz kalmak çok olası oluyor. O yüzden son çeyrekte bir lansman yapacaksak bir tık daha fazla gönderebiliyoruz. Yani 100 değil 150 göndeririz. 150 değil 200 göndeririz. Bir tık daha stok miktarını arttırabiliyoruz aslında.